Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Zafer'le görüntülü video ikinci video çekeceğiz.
Arkadaşlar bakın Recep burada ne yapıyorsun Recep?
Aa, Zafer Sivasspor'a karşı oynuyorum.
Ee, arkadaşlar şimdi Minecraft arkadaşlar ben köy yaptım, onu geliştireceğiz Recep'le. Recep ne yapıyorsunuz?
Neyse karşısında oynuyorum.
Hı, tamam. Arkadaşlar buraya komple ben yaptım. Şu evler dışında şu kompleyi ben yaptım. Ayrıca şu Hello Neighbor evini arkadaşlar ben yaptım. İşte göstereyim Hello Neighbor evini. Köylüler burada geziyor. Ya ne enayiler. Enayiler şimdi zombiler çıkacak yarası. Bu evi ben yaptım arkadaşlar. Yanlış değil mi?
Aa, ne oluyor?
Şu evi ben yaptım. Recep görüyor musun şu evi?
Biraz daha aşağı alsana, tam göremiyorum. Aşağı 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 aşağı. Hadi boş ver, senin göstermiyorum.
Tamam arkadaşlar. Evin içini göstereceğim evin size arkadaşlar. Eve giriyoruz. Evimizde oturma odası var. Diğer odamızda burası yatak odası. Hello Neighbor'ın yatak odası enayi kızıyla. Burası ikinci kat. Hello Neighbor'da şey var diye oyunu yaptım ve burada İngiliz anahtarı.
Zafer sezonun son maçı. Gençler Birliği'ne karşı.
Tamam, Fenerbahçe gelsin. Burası da fırına e, şey arkadaşlar mutfak, burası tuvalet. İkinci kata girmek için arkadaşlar şöyle bir şey yapmalıyız.
Şimdi Recep free kick'ten soru. Aa, ben alalım.
Arkadaşlar şuradan girmeliyiz. Tamam arkadaşlar. Geldik. Burada bir alan var. Şurada kutular var. Arkadaşlar.
Aa, free kick'ten miydi lan bu?
Şurada yatak odası var. Başka bir şey yok ikinci katta. Şurada resim yapan adam resmi. Recep kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmasınlar değil mi?
Tabii ki de evet. Like'ı da unutmasınlar.
Yüze, hedefimiz yüz like değil mi bu videoya?
Evet. İki, iki videodur istiyoruz artık lütfen.
Evet. Şimdi arkadaşlar dışarıda bahçeyi göstereceğim. Bahçemizde araba var. Şu Hello Neighbor arabasını yapmaya çalıştım. Enayi Hello Neighbor. Enayi Hello Neighbor'ın arabasını yapmaya çalıştım. Sonra da burada şeyimiz var. Oradan tırmanıyorsunuz ikinci kat arkadaşlar. Oradan bir yer. Burada kutularımız var. Buradan atlayıp İngiliz anahtarı şuradan çekiyorum.
Zafer geliyorum.
Tamam. Şurada da şey var. Burada da merdiven var arkadaşlar yukarı çıkmak için.
Zafer lig bitti.
Elle arkadaşlar ligi bitmiş. Ha bak göster transferleri.
Arkadaşlar. Şimdi biz devam edelim.
Şimdi bakalım.
Arkadaşlar bu şey neydi onun ismi? Köyü e, şehri geliştireceğiz.
Ana korkma karşı maç var.
Ama yandık la. Şunu koyalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kürekle burayı geliştireceğiz. Yanlıştım, şuraya kadar gidecek, şuraya kadar.
Hmm.
Bu evlerde video çekeceğiz arkadaşlar. Bu köyde video çekeceğiz. Yanlış duymadınız.
Şut kaleci.
Araba versiyonu yapacağız. Buradan arabalarla geçeceğiz. Daha güzel şeyler var.
Oğlum çok komik bir şey oldu.
Ne oldu?
Adam kendi kalecisine şut çekti. Kaleci de yumrukladı.
Ama tabii. Arkadaşlar güzel gözüksün diye şu araları da temizleyelim. Araları da temizleyelim. Köylü ne yapıyorsun? Bana hayır deme lan bana, Allah'ım ya. Köylü enayiye bak böyle yapıyor.
Ana oğlum.
Şurayı gösteriyor bana böyle yapıyor.
Yenildim.
Ee, ha, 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 böyle yapıyor Allah'ım ya. <laughs>
Yenildim ya.
Burada camimiz arkadaşlar. Camiyi geliştireceğim bugün. Camiyi şu kadar yapacağım. Şu kadar yapacağım. Sonra cami şöyle şöyle yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Cami geliştireceğim. Demir golem sana ne oldu lan oğlum? Anne. Ana ne oldu la bana ne? Arkadaşlar şu araları temizleyelim de. Recep temizleyelim değil mi bu araları?
Ha?
Temizleyelim buraları değil mi? Videoda.
Aynen.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim
Aha. Mağlubiyet aldım ya.
Arkadaşlar geliştirelim şöyle. Şöyle geliştirelim.
Oğlum karşıma sapık video, video geldi. Hayır ya.
Şöyle arkadaşlar şuradan şuraya bir yer yaptık.
En sevmediğim şey.
Tamamdır. Araları da toplayalım. Koy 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 koy. Güzel gözüksün. Güzel güzel güzel.
Zafer bu ne ya?
Ne?
Zafer.
Ne?
Beşiktaş sözleşmemi yenilemeyecek.
Ne?
Sivasspor beni geri istiyor.
Fenerbahçe istiyor seni.
Aa.
Ya üf, yeter artık.
Bir oğlum ya. Çok kötü teklifler var.
Yenil e, ye, go, gol atmazsan kötü teklifler olur.
Geri
Gol atmalısın. Arkadaşlar
on beş gol beş asistim var. Ama değerlendirme yedi nokta beş kesinlikle yüzde elli.
şuraya bir helkel, şuraya helkel yap. Evet. Şurada ineklerimiz var.
Ya Beşiktaş'ta kalmak istiyorum. Ligde yedinci o ligde ilk yediye sokmamışım diye takımı almıyorlar beni.
Abi yandılar la.
Arkadaşlar burada şuraya pazar da yapacağım arkadaşlar.
Ya oğlum bu ne ya?
Şuralar pazar olacak.
Bir dakika bir şey yapmayı deneyeceğim. Oyundan çıkıp tekrar gelirsem belki değişir.
Arkadaşlar şimdi bundan ne yapacağız biliyor musunuz?
Yapmayı deneyeceğim.
Arkadaşlar taşımızı alıp taş arkadaşlar taş nerede? Taş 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 Hayır. Arkadaşlar şu taşı azalın.
Ne?
Kırık taş.
Yok aynı. Sivas'a gideceğim mecbur.
Git ya. E şu camiyi geliştir.
Ya hayret bir şey ya.
Şu camiyi geliştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şimdi bir bakarım şey olmuştur. Sanki kiralık gitmiş gibiyim ya.
Evet.
iki bin yirmi ikiye geldik ya. Kariyerinde elli bir gol on sekiz asist olmuş, tamam. Bu sene şampiyonluk.
Arkadaşlar şimdi şurayı kırdım. Şuraya kapı koyacağım. Koydum. Şuraya bir yer daha yapacağım.
Oha Zafer.
Recep buraya bir yer daha.
Zafer gene on yedi hafta.
Ne?
Gene on yedi hafta.
Evet. Arkadaşlar Recep burada gördüğünüz üzere. Recep ne yapıyorsunuz? Evet. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.
Zafer bu video kaç dakikalık olacak?
Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Bir on yedi dakika, on beş dakika olur. Arkadaşlar şöyle koy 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 koy. Arkadaşlar.
Hayır ya, Sivas kötü başlamak istemiyorum. Bu sezon şampiyon olacağım, inat ettim. Seneye de geleceğim.
Arkadaşlar şuraya bir yer daha yaptım. Şurayı büyüteceğim ya. Büyüteceğim. Kır kır kır. Kır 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 kır. Arkadaşlar biraz daha büyüteceğim burayı. O zaman kadar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu tür köy videoların için kanalımıza abone olun.
Şuna verme.
Ne oldu lan, ne bağırıyorsun?
Oğlum.
Ne oldu?
Böyle bir gol yok. Harbi böyle bir gol yok. Harbi.
Atma atma sakın, videodayız.
Atacağım bana ne? Atmam lazım.
Atma.
Abi, aga acayip lazım. Acayip bir gol, acayip. Atacağım şimdi.
Tamam at. Arkadaşlar bir bölge daha yapacağım.
Öylesine vurdum var ya, manyak mısın?
Bölge daha yapacağım arkadaşlar.
Hayır ya.
Bak bak. Golü görüyor musun? Atacağım şimdi. Bir de Faust öyle bir gitti ki. Bir de sağ tarafa bu arada. Dur atacağım şimdi.
Abi sağ tarafa tam bak.
Söyleyeceğim.
Evimiz güzel olmuş. Şuraya arkadaşlar ışıklandırmalar ekleyeceğim. Şurası e, namaz kılma yeri olacak. O yüzden arkadaşlar halı ekleyeceğiz. Halımız da siyah olsun.
Gönderdim bak. Acil bak. Acil bak.
Tamam bakıyorum.
Acil bak. Acil.
Arkadaşlar Recep'in golünü bakacağız.
Acil.
Arkadaşlar Recep buradan kaleye doğru atmış.
Efendim. Efendim.
Ne oluyor daha efendim diyor. Arkadaşlar. Hadi biz devam edelim. Halımızı şuraya koyalım.
Sivas lider Sivas'ın yollar inanılmaz başlamışım. Gördün mü?
Arkadaşlar gördüm. Şimdi şöyle mescidimizi yapalım.
Oğlum oradan Forsu bir gitti sağ tarafı sağ köşeye.
Arkadaşlar şöyle mescidimizi yaptık.
Efsane.
Şuraya arkadaşlar imam yeri yapacağız.
Ama
İmam yeri. İmam yeri arkadaşlar. Ben imamcıyım.
evet, Antalya Spor Sivas maçı.
Ben az önce biliyorsun. Arkadaşlar namaz kılmayı unutmayınız değil mi? Namaz kılmak çok sevap.
Evet. Namaz kılmak Müslümanların görevi.
Evet. Müslümanlar namaz kılar.
Lan.
Arkadaşlar.
Ne oldu lan?
Bakalım şuraya. Ne oldu?
Bunlar saçma sapan pozisyona girdi.
Arkadaşlar şu şeyi okuyun, abone ol yazıyor birisi bir saçlı atmış. Aa buraya taş.
Ay.
Şuraya bir taş koyalım.
Aa.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üst kata çıkalım. Üst kata çık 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 çık.
Zafer benim tırnak iyicene gitti.
Abo ne yaptın la olmaz. Arkadaşlar şu tırnak e, şey şuraları da boşluklarını tamamlayalım. Tamamdır. Şimdi şuraya da koyalım. Tamamdır. Arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar iki bin yirmi beşe arkadaşlar iki bin yirmi beşe kadar iki bin abone olursak süper bir video atacağız.
Hı? Evet.
Ama işte iki bin yirmi beşe kadar, yılbaşına kadar iki bin abone olmak lazım. beş yüz abone zor değil.
Şu arkadaşlar ee, e, şeyler bu annesi arttırıyor ya, onları koydum.
Kaç ayımız var? dört ayda beş yüz abone olur.
Bence mesajı e, not, e, şeyimiz çok güzel oldu. Şimdi hemen geçisi vereyim.
Taş.
Kaybedecek gibiyim ya.
Taş. Taş.
Sen Minecraft mı oynuyorsun?
Evet arkadaşlar. Evet Minecraft. Bu Minecraft videoları için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.
Ben de Minecraft'a girdim.
Minecraft'ta köy yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar durun.
Arkadaşlık isteği atayım mı sana? Adı ne? Bir deneyeyim.
Ama senin aynı Minecraft değil.
Bir deneyeceğim sadece. Bir ad söylesene, Zafer miydi?
Evet, Zafer de benim sunucum yok.
Belki bölgeye katıl desem, senin bölgene katılsam. Ne lan? Ne izni lan? Senin bölgenin adı ne?
Ne?
Senin bölgen hangi bölge?
Türkiye.
Neyse.
Aynı Minecraft değil.
Zafer.
Arkadaşlar şöyle çatı şeyi yaptım. Şöyle taş.
Lan ne oluyor?
Şöyle taşla dolduracağım. Bir taşla. Taş.
Senin logonda motosiklet mi var?
Yo.
Öyle birini buldum.
Oğlum ben aynı Minecraft aynı Minecraft değil.
Zafer Yıldız.
Senin hangi e, mobil Minecraft mı?
Evet.
Benim mobil değil.
Ayrıca zaten benim kilom bu.
Arkadaşlar bakalım videomuz kaç dakika sürmüş.
Zafer var ya, ben Java, sen senin bilgisayarında Java var ya.
Videomuz on dört dakika. Evet.
Bilgisayar için ya normalde.
Hı?
Ben onu bir keresinde eklemiştim, bir kez daha ekleyeceğim ha.
Tamam.
Eklemeyi biliyorum onu.
Arkadaşlar şöyle bir yer yaptık. Güzel olmuş mu? Bence güzel oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. on bin like. on bin like diyorum oğlum.
Ya ben Minecraft'tan çıkıyorum da ya.
Tamam çık çık. Blokları koyalım.
Ama bana ne yaptığını göstersene ya.
Ben göster.
Ha, dur bir dakika, bir şey bir şey yapıp geleceğim. Bir dakika.
Tamam arkadaşlar. Şöyle ve şeyimiz hazır. Camimiz. Şöyle kırk taşlarımızı atalım.
Tamamdır. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi şu küreğimizi yapalım. Şöyle arkadaşlar şöyle geliştireceğiz.
Geldim.
Ev yapacağız bir tane. Şöyle evlerimizi evimizi yapalım.
Oğlum Sonuçta bir şey var. Kaldığı maçta kaldığından da yerinden devam et. Yani de, devam ediyorum. Bir tane atan boşuna gidiyor yani.
Ben yapmayalım. Arkadaşlar şöyle kalalım. Şöyle yapalım.
İstanbul'a gidince İstanbul'un internetinden aaa tırnak gitti.
Arkadaşlar Recep altı gün sonra yedi gün sonra falan özel bir video size bekliyor.
Sana
yedi sekiz Abo.
Zafer tırnak gitti.
Arkadaşlar yedi sekiz gün sonra özel bir video karşınızda olacak. Recep'le beraber.
Beş gün bile olabilir. Bir hafta içinde mükemmel bir video gelecek ama bu videoya en az yedi like.
En az en az otuz like.
Ya da biraz daha azaltalım. En az e, kaç like olsun?
yirmi like.
En az yirmi beş like olsun.
yirmi like.
O kadar fazla.
Tamam yirmi beş like da yaparsınız değil mi ya? Like, like'lar bugünler azaldı.
Yaparız ya.
Şöyle. Arkadaşlar son ev daha yapıyorum, sonra videoyu bitiriyoruz.
Bu tırnağım çok bayağı gitti ha.
Evet.
Çıkabilirsem çıkartabilirim. Anneme soracağım video bittiğinde.
Şöyle.
Video bittiğinde iki dakika görüntüyü kapat. Biraz da telefon şarjı. Anne. Şu tırnağıma baksana. O kötü çıktı. Biraz çıktı.
Arkadaşlar şöyle.
Anne kopartayım mı? Tamam.
Arkadaşlar videomuz bitiyor. Burada kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. El salla bakayım.
Ne oluyor?
El salla, video bitti.
Ha?
El salla, video bitti.
Nasıl bitti? Kaç dakika oldu ki oğlum?
Kaç bak göstereyim.
Allah. Kaç dakika oldu?
on yedi dakika olmuş. on sekiz dakika olmuş.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar videomuz bitiyor. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.